Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda size şu an ekranda görmüş olduğunuz güzel bir airdrop'tan bahsetmeye çalışacağım. Aslında bu site üzerinde baktığımız zaman sizin bildiğiniz Coinbase'in yapmış olduğu, CoinMarketCap'in yapmış olduğu Earn kısımlarına bir benzer site oluşturmuşlar. Ve bu site içerisinde şu an hali hazırda aktif olan bir tane görevimiz var. Bu görevi yaparak yirmi dolarlık E V A tokeni kazanabiliyoruz. Bunun dışında şu an var olan fakat daha açılmamış olan Celo, Bantu, Ebit Network, Chainlink ve B N B olmak üzere toplamda baktığımız zaman beş tane açılmamış olan Earn kısımları var. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Aşağıda açıklamalar ve yorumlar kısmında link mevcut. Ona bastığımız zaman karşımıza şöyle bir sayfa gelecek, kayıt sayfası. Kullanıcı ismi, mail adresiniz ve parolanızı oluşturuyorsunuz. Create account diyorsunuz. Daha sonra sizin mailinize doğrulama kodu geliyor. O doğrulama linkine bastığınız zaman siteye giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi siteye girdik. Girdikten sonra Start kurs kısmına bastık. Buna bastıktan sonra aşağıda bakın toplam dört tane video var. Bunların hepsine şuralara basarak Earn beş dolar E V A kısmına basarak gelebilirsiniz. Bunları teker teker izliyorsunuz. İzledikten sonra bakın aşağıda kurs var. Aslında şöyle de yapabilirsiniz. Mesela diyelim ki bir tane videoya tıkladınız. Bu video bitecek. Bu video bittikten sonra şurada bakın Take Quiz var.
According to economists.
Bakın şurada Take Quiz var. Buna bastığınız zaman quiz'i çözüyorsunuz. Ve her çözmüş olduğunuz quiz'den beş tane ya da beş dolarlık E V A kazanıyorsunuz. Toplamda bu görevle birlikte yirmi dolarlık E V A kazanma şansınız var. Bunu yaptıktan sonra diğer görevleri bekleyeceksiniz. Şöyle hemen tıklayalım. Bakın diğer görevler şu an girdiğiniz zaman kapalı, yakında yazıyor. Bunları bekleyip diğer görevleri de alabilirsiniz. Şimdi burada ilk görevin toplam dört tane sorusu var ve bu soruları biz size cevabını biz sizlere Telegram grubumuzda verdik. TEKNOKAZANC duyuru grubunda arkadaşlar yapmış olduğumuz duyuruda bakın burada ilk soruların cevapları mevcut. Buradan yararlanabilirsiniz. Genel olarak benim anlatacaklarım bunlar. Zaten basit bir site ve bir tane görevi olması itibariyle de o görevden bahsettik. Dediğimiz gibi videoları izleyeceksiniz, quizleri çözeceksiniz. Quizlerin cevabı da zaten Telegram grubumuzda. Oraya katılarak sizler de soruların cevaplarını alabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız olursa, görüşleriniz olursa yorumlar kısmına bırakırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.